Merhaba arkadaşlar, ben Canan. Bugün sizlere Amerikan tostu tarifi vereceğim. Amerikan tostu ne derseniz aslında bizim tostlarımızdan çok farklı bir tost değil. Fakat Amerika'da genellikle tostlar tost makinesinde yapılmıyor, tavada yapılıyor ve tavada yapmak ne kadar zor olabilir dersiniz ama gerçekten bazı püf noktaları var ve bu püf noktalara uyarsanız çok lezzetli tostlar elde ediyorsunuz. Ben bu tarifte ekşi mayalı ekmek kullanacağım. Genellikle tost ekmeği kullanmaktan kaçınıyorlar. Bu tarz ekmeklerle çok daha lezzetli tostlar elde ediliyor. Ekmeklerimin üzerine tereyağı sürmeye başlıyorum. Tereyağımın sürülebilmesi için birazcık önden çıkarmıştım. Tereyağınızın ne çok ince ne de çok kalın olması gerekiyor. Eğer çok ince yaparsanız kuru bir tost elde edersiniz. Ya da çok kalın sürerseniz bu sefer de çok yağlı bir tost elde edersiniz. O yüzden ne çok ince ne de çok kalın olacak. Şimdi ekmeklerden bir tanesini tereyağlı kısmı altı gelecek şekilde tavama koyuyorum. Daha sonra içerisine yavaş yavaş rendelenmiş peynirimizden yerleştiriyoruz. Genellikle rendelenmiş peynir kullanıyorlar. Böylelikle peynirlerin erimesi çok daha kolay oluyor. Ben bugün mozzarella peyniri kullanacağım. İsterseniz cheddar peyniri, isterseniz mozzarella, isterseniz kaşar, isterseniz değil. Hangi peyniri seviyorsanız o peyniri rendeleyerek kullanabilirsiniz. Peynirleri koyarken elimizi korkak alıştırmıyoruz. Oldukça bol miktarda koyacağız ki çok lezzetli tostlar elde edelim. Peynirlerimi de yerleştirdikten sonra ekmeğimin diğer kısmını üstüne kapatıyorum. Şimdi ocağa alıyorum ve ocağımın altını açıyorum. Bu noktada ocağınızın altını çok fazla açmayın. Kısıklı orta arasında bir sıcaklıkta pişireceğiz. Yaklaşık dört beş dakika sonra altını kontrol ediyorum. Süreleri siz kendi ocağınızın gücüne göre ayarlayabilirsiniz. İstediğim gibi kızardığını gördükten sonra terse çevirip bu sefer diğer tarafının kızarmasını sağlayacağız. Diğer tarafı da kızarıp peynirler güzelce eridikten sonra aslında tostumuz hazır olmuş oluyor. Şimdi tadına bakacağız. Tostumuz hazır, çok güzel gözüküyor, çok lezzetli gözüküyor. Ben bugün tekneni göstermek için sadece peynirli yaptım. Ama isterseniz içerisine haşlanmış mısır da ekleyebilirsiniz, salam da ekleyebilirsiniz. E, hatta biberler de ekleyebilirsiniz. İstediğiniz malzemeyi ekleyerek bu tarifi yapabilirsiniz. Şimdi artık tadına bakacağım. Şöyle. Oh, bakın. İnanılmaz yani çok güzel gözüküyor. Of of of. Hemen bir tane ısırıyorum.
Hmm. Hı hı. Acayip lezzetli. Ekmeği çıtır çıtır, peyniri muhteşem, yağı tam yerinde olmuş. Mutlaka denemeniz lazım. Şimdilik bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir bu tarifimi. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğeni tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Tariflerimi de arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok memnun olurum. Bir sonraki tarifimde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.